Herkese merhaba. Kanalda video paylaşmayalı çok olmuş. Az önce baktım, bir 5 yıl önce paylaşım yapmışım. Biraz önce böyle küçücük bir kızına beste üzerinden kısa bir video paylaştım. Şimdi şunu fark ettim. Aslında çocuk edebiyatı bize böyle bana böyle minicik nefes aralıkları sağlıyor. Blogda yazmak minicik nefes aralıkları sağlıyor. Duyguları kontrol etmeyi sağlıyor. Rahatlamayı sağlıyor ve bir sürü şey daha ekleyebilirsiniz. Ben kendi kişisel deneyimimden bahsediyorum. Çocuk edebiyatından bahsetmek, bazen sevdiğim bir cümleyi paylaşmak, bazen o kitabın sende bıraktığı etkiyi paylaşmak benim için bana iyi gelen bir şey, kıymetli bir şey. Bunu yapmaya devam etmeye karar verdim. 5 yıl sonra geri döndüm, öyle söyleyeyim. YouTube kanalı çok aktif değildi. Aktif olmamasının sebebi arada başka işlerin olması, gazete yazıları, işte içerik üretimleri vesaire, sosyal medya kullanımı. Ama YouTube kanalıyla daha farklı içeriklerle, daha farklı konu ve belki de konuklarla birlikte tekrar bir merhaba demek istedim ben. Buna vesile olan şeyi de bugün hemen söyleyeyim. Bir kitap kulübümüzde konuştuğumuz konular arasında hani böyle sürekli çocuk kitapları üzerine konuştuğumuz bir kulübümüz vardı. Şu an pek aktif değil. Orada mesela bir arkadaşımız bir paylaşımda bulunmuştu bu kitapla ilgili. Duruma göre bazen Kızılderiliyim. Çok da beğendiğini söylemişti. Adını da söyleyeyim, sevgili Dilge. Onun tavsiyesiyle kütüphaneye gittiğimde algıda seçicilik denilen şeyle birlikte direkt böyle rafta bu kitabı gördüm. Daha önce defalarca kez gitmiş olmama rağmen ve görmemiş olmama rağmen. Şimdi burada başlangıçtan itibaren daha ilk sayfalardayım. Beni tutan ve kendine çeken şeylerden birisinden bahsedeyim. O da şu, bir öğretmen bir çocuğa dokunmaya başlıyor. Çocuk öğretmene kitap fırlatıyor ve öğretmenin burnu kırılıyor. Buna rağmen öğretmen geliyor, bandajlı bir şekilde burnunda, bandajı varken ve çocukla konuşmaya başlıyor. Olay şöyle bir noktaya evriliyor. Çocuk diyor ki, ağlamaya başlıyor ve özür dilerim diyor. Hiçbir şey için özür dilemen gerekmiyor dedi. Bana vurduğun için üzgün olsan iyi edersin ama ağladığın için kendini kötü hissetmemelisin. Ağlamayı sevmiyorum dedim. Ağladığım zaman diğer çocuklar beni dövüyor. Bazen sadece dövmek için beni ağlatıyorlar. Başlıyor. Yani bir sürü şey girecek araya. Tahminlerim var ama hani kitap bittikten sonra buraya devam edeceğim. Ama duyguların ifade edilmesi, davranışın sorgulanması, dikkate alınmak veya birisinin, bir çocuğun hayatında fark yaratmak, çocuğun gidebileceği olumsuz ve şiddet eğiliminden onu almak ve davranışını sorgulamakla ilgili düzinelerce şey söylenebilir. Bu sadece bir görüş cümlesi olsun. Mesela bunu bile paylaşmak istedim. Bu arada Sherman Alexie yazarı, Editura yayınlarından çıkmış. Kitap üzerine konuşurum daha sonra. Bengü Ayfer Türkçesi ile bizi bu kitapla buluşturan kişilerden bir tanesi, Türkçe'ye çeviren kişi. Şimdilik bu kadar. Hani bu kitapla birlikte, bu küçük alıntıyla birlikte, kitapla demeyeyim, bu küçük alıntıyla tekrar bir merhaba demiş olalım.